Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün mama günümüz arkadaşlar. Kuşlarımıza mama yaptım. Yakında şöyle bir mama yaptım arkadaşlar. Yeni bir mama deniyorum. Bunun yakında tarifini vereceğim. İçinde yok yok. 2 gündür işte 2 kuluçkadır falan veriyorum. Arkadaşlar gayet güzel yiyorlar. Yani öyle böyle yemiyorlar. Yakında müsait bir zamanımda bunun detaylı videosunu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun içine şu taraftakimiz yumurta, bu tarafta karışımımız var. Özel kendim yaptığım bir karışım. Arkada toleminimiz var ve Power Max Klasik mama, önerdiğim mama arkadaşlar. Şimdi bu mamamızı bu şekilde görüyorsunuz. Birazdan karıştıracağım. Tamamen bitirmiş bir şekilde sizlere göstereceğim nasıl olduğunu ve servisini yapacağız. Bakacağız yiyorlar mı yemiyorlar mı arkadaşlar. Kuşlarımız sabırsızlıkla bekliyorlar. Hepsi bakın şöyle göstereyim. Kameramıza odaklasın. Hepsi tellerde, kapılarda. Çünkü benim kapımı biliyorlar. Sesini duyup gördükleri zaman hemen arkadaşlar tellere üşüşüyorlar. Sesimi de duyar duymaz zaten kapıyı açıyorum. Işıklandırmamızı yakıyorum. Bakın. Aşağıdan yukarı hepsi tellerde. Evet, şimdi videomuzu donduracağım. Mamamızı hazırlayacağım. Şöyle göstereyim. Hazırladıktan sonra hemen sizlere göstereceğim. Evet, mamamızı karıştırmaya geçiyorum. Bu mama videosu değil arkadaşlar. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum. Mama videosu değil. Yakında bunun detaylı bir şekilde nasıl bu hale getirdiğimi sizlere paylaşacağım. Detaylı videosu gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi geçebiliriz. Evet arkadaşlar, mamamızı karıştırdım. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel oldu. Zaten kanalımızda bütün mama videolarım çok güzel. Her seferinde, her mama videosunda yeni şeyler katmak istiyorum. Yeni malzemeler olsun, yeni vitaminler olsun. İşte kuşlarımız seviyor mu, sevmiyor mu? Bunları katıp sizlere sunmayı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz.
Videoları beğeniyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri de aşağı atalım. Arkadaşlar bir de videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Evet, şimdi ben bu mamamı mama kablarına koyacağım. Kuşlarımıza servis edeceğim ve tekrardan sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ben şunları bir mama servisi yapayım. Hemen sizlere tekrardan geri dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımıza servisi yaptım. Videoya girince bıraktı. Sonra devam ediyorlar. Evet, görüyorsunuz. Yiyorlar. Aşağıdaki takımım yiyor. Hepsi yiyor arkadaşlar. Geçelim salmamıza. Salmadakiler saldırıyor resmen. Bir tabak yaptım. Anca yetti arkadaşlar. Şöyle Japoneslerim en üstte yiyor. Mutasyonları. Bakın Japones takımımız. Denememiz. Japones, Rainbow takımım. Mutasyon takımlarımız. Evet, hepsi yiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gayet de başarılı. Bunun birkaç gün denedim arkadaşlar. Yani birkaç sefer. Kuşlarımız eğer sevmeseydi, yemeselerdi arkadaşlar, paylaşmayacaktım. Ufak da bilgisini vermeyecektim. Sevdikleri için arkadaşlar, yedikleri için size bilgisini verdim ve detaylı anlatımını videosunu da çekeceğim yakında. İnşallah. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videolardan bildirim almak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Boş muhabbet yorumu yapmayın arkadaşlar. Ben kimseye zorla kuş satmıyorum. Öyle de bir niyetim yok. Boş da yorum yapmazsanız sevinirim. Güzel yorumlarınızı, güzel eleştirilerinizi bekliyorum. Zaten olabildiğince bütün yorumlara, bütün hepsine cevap veriyorum arkadaşlar. Cevap vermediğim yorumlar demek ki beni tatmin etmiyor. Kale almıyorum arkadaşlar. Boş yorum. Yani adam, örnek veriyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Adam dışarıdan kuş almış. Benim kuşum ne zaman eşlenecek? Ne bileyim ne zaman eşlenecek arkadaşım yani. Benden kuş almadı. Senin kuşlarını bilmem, suyunu bilmem, huyunu bilmem, soyunu sopunu bilmem. Nereden bileyim yani? Bunları yazanlar genelde genç çocuklar oluyor.
O yüzden pek fazla cevap da vermiyorum o tarz yorumlara. Kusura bakmayın. Ben kendi kuşlarıma kefil olduğum için, kendi kuşlarımın soyun sopunu bildiğim için kendi kuşlarım hakkında her şeyi söyleyebilirim. Dışarıdaki herhangi bir kuşun nasıl çiftleştiğini, eş tuttuğunu, o eşleştikten sonra ne zaman yumurtlayacağını bilemem. Ama ben kendi kuşlarımda ne zaman yumurtlayacak, ne zaman eş tutar söyleyebilirim rahat bir şekilde. Evet, ücretli diyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Kuş sahiplenmek isteyenler varsa yavru artık rezerve kalktı. Ona da söyleyeyim. Rainbow'larımız 200 liradan başlıyor. Rainbow soranlarımız var. Arkadaşlar 200-250 liradan başlıyor takım. Yani takım dedim, pardon. Yavru fiyatı şöyle mor violet ve leylak dediğimiz güzel takımımızın güzel yavruları. Hepsi çıktı yavruların. Rezerve olayı yok Rainbow'larımızda. Japoneslerimizde de yok. Yani rezerve olayımız artık kalmadı. Ben zamanında söylemiştim. Videolarımda belirtmiştim arkadaşlar. Rainbow takımlarımız yavru fiyatımız 250-200 liradan başlıyor. Leylaklar 200 lira, Violettalar 250-300 liradan devam ediyor. Japones yavru fiyatımız 450 liradan başlıyor. Şov takımlarımız, şov yavrularımız 800 bin liradan devam ediyor. En ucuz fiyat soruyorsanız 200 liradan tepeli takımdan şöyle verebilirim. Mutasyon tepeli, normal tepeli kendi yavrularımdan 200 lira tane fiyatı. Konuşturabilirsiniz, alıştırabilirsiniz. Her türlü her şeyi yapabilirsiniz. O yüzden eşleştirebilirsiniz. Size bağlı. Onların da buradan bilgisini vermek istedim. Çünkü özelden mesaj atıyorsunuz. Hala demek ki videolarımı iyi dinlemiyorlar arkadaşlar. İyi izlemiyorlar. O yüzden tekrar tekrar yazmanıza gerek yok. Mutasyon soruyorlar. Mutasyonlarım arkadaşlar satılık değil. Mutasyonlarım da kalmadı. İstanbul'da Yakup kardeşime rezerve ettim hepsini. Yani alttaki takımlar iki takım kendisi aldı. Diğerlerini de kendime ayırdım ilk kuluçkamdan. Mutasyon sormanıza gerek yok. Normal Japones soruyorsanız Rainbow. Şovlardan da sormanıza gerek yok. Şovlardan da yani özel isteğe bağlı fiyat tatmin edici rakamlar gelirse kendime ayırdığım kuşlarımdan verebilirim, yavrulardan yani. Çünkü çoğunu rezerve ettik. Göndereceğiz Allah'ın izniyle. Yeme düştüğü zaman Diyarbakır'a, işte Antalya'ya falan. Japones, şu anda Japoneslerimiz var yavru. Beyaz DF.
Sarı DF fark etmiyor arkadaşlar. Onlardan sahiplendirebiliriz. Fiyat dediğim gibi 455 lira arası değişiyor. Japoneslerimiz pahalı diye işte boş yorum yapmayın arkadaşlar. Gidin 200 liraya, 300 liraya onlardan alın o zaman. Benim kanalımı takip edenler bilir. Nasıl kuş ürettiğimi, hangi koşullarda, ne temizlikte, nasıl baktığımı bilirler. O yüzden bilen insanlar da zaten bilinçli olan insanlar da kardeşlerim, abilerim iletişime geçiyor. Benden kuşu alıyorlar zaten, sahipleniyorlar. Ucuz etin yahnisi nasıl olur sizler bilirsiniz arkadaşlar. Yorum size ait. Evet. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bugün mama günümüzdü. Bakın kuşlarımızı görüyorsunuz. Yaklaşık bir 5-6 dakikadır da izletiyorum sizlere. Bütün takımlarımı şöyle. Hepsi mama yiyor. Mamaya saldırıyorlar. Çok sevdiler. Yakında videosu gelecek. Kanalımı takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Bundan sonraki videomda da rezerve yapmak isteyen arkadaşlar ikinci kuluçkalarına arkadaşlar rezerve yapabilirler. Mesela mutasyon takımımızın ikinci kuluçkasına, bu yavruları büyüttükten sonraki yumurtlayacak olan kuluçkaya rezerve yapabilirsiniz. Onun videosunu da atacağım. Ufak da bilgisini vermek istedim. Az sabır, kaliteli kuş isteyenler az sabredecek. Hiç zamanı olacak. Bekleyecek arkadaşlar. Beklerse kazanır. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça bakın. Mesafeli kalın. Sosyal mesafenizi koruyun. Virüsten, kötü insanlardan uzak durun arkadaşlar.